Herkese merhaba, ben Derya. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda ilkbahar parfüm önerilerinde bulunmaya devam edeceğim. Bir önceki videomda ilkbahar mevsimine yakışacak on tane niş parfümden bahsetmiştim. Bugünkü videomda ise designer parfümler yer alacak. Onun dışında Yves Rocher, L'occitane, Zara, Atelier Rebul gibi markalardan da parfümlere yer vermeye çalıştım. Bugün bahsedeceğim parfümler ilkbahar mevsimine yakışacağı gibi yazın da çok rahat kullanabileceğiniz parfümler olacak. O zaman hazırsanız başlayalım. L'occitane markasından Neroli Orkide parfümüyle başlamak istiyorum. Bu parfümün kokusunu alabilmek ve doğru analiz edebilmek için kesinlikle onu doğru zamanda denemeniz gerekiyor. Çünkü daha önce ben hep kışın denemiştim, soğuk havalarda denemiştim. Hatta ağır parfümler kullandığım dönemlerde denemiştim. Yani burnum ağır parfümlere alışkındı ve bu parfümün kokusunu bir türlü alamamıştım. Hatta neden bu kadar seviliyor acaba diye de düşünmüştüm. Özellikle son bir senedir yoğun parfümlerden biraz uzaklaştım diyebilirim. Daha hafif parfümleri tercih ediyorum. Daha böyle ten kokusu kıvamındaki parfümleri de sever oldum. O yüzden de bu parfüme bir şans vermek istedim. Mağazaya gittim, birkaç sample aldım ve sürekli denedim ve gerçekten parfümün kokusuna bayıldım. Peki nasıl bir parfüm? Aslında adı üstünde Neroli ve Orkide başrollerde. Fakat açılışında oldukça güzel bir narenciye patlaması var. Mandalina, portakal, buram buram o kokuyu alıyorsunuz ve Neroli çok canlı, parlak bir açılış yapıyor parfüm. Zaten parfümün başrollerinde Neroli ve Orkide var. Neroli ve Orkide'nin o çiçeksi kimliğine eklenen meyveli ve turunçgilli havayla da sanki böyle çiçeklerle dolu, turunçgillerle dolu bir bahçede yürüyormuşsunuz hissini yaşatıyor size. Parfüm içerisinde çok hafif bir tatlılık var, biraz yeşil bir hava var. Oldukça ferah ve canlı bir parfüm. Kesinlikle güneşli günlerde kullanılması gerekiyor. Kışın kendini kesinlikle göstermiyor. Eğer ağır parfümleri sevmiyorsanız, çok çok hafif parfümler kullanıyorsanız dört mevsimde de kullanabilirsiniz. Fakat benim gibi, benim zevkimde birisiyseniz eğer kesinlikle güneşli günlerde kullanmanız gerekir. İlkbaharda güneş yüzünü gösterip havalar ısınmaya başlayınca çok güzel olacaktır. Yazın da gene çok çok sıcaklarda gayet güzel gidecektir. Bu arada ben performans konusunda çok fazla bilgi vermek istemiyorum. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi herkesin algısı çok farklı olabiliyor. Fakat çok çok yüksek bir kalıcılık beklemeyin. Arada böyle sık sık tazelemeyi de göze almak gerekiyor. İkinci parfüm ise Narciso Rodriguez markasına ait Narciso Cristal. Gene benim daha önce şans vermediğim, bu sene bir şans verip bayıldığım parfümlerden bir tanesi oldu. Özellikle ilkbahar ve yaz için. Fakat ilkbahar ve yaz mevsimi için markadan benim asıl favorim Narciso Rodriguez For Her Forever. Ona bayılıyorum. Defalarca da anlattım. Hatta tek bir video çektim. Bir shorts da yayınladım. Onu bu videoda tekrar göstermek istemiyorum. Çok kısaca bahsetmem gerekirse Narciso Rodriguez For Her E D T yani siyah şişenin izlerini taşıyan, daha çiçeksi bir kimlik kazanan, birazcık daha hafifleyen, ferahlayan bir parfüm. Benim son zamanlarda çok sık kullandığım ve her kullandığımda da iltifat aldığım parfümlerden bir tanesi.
Çok çok keyif alıyorum o parfümden. Eğer onu merak ediyorsanız detaylı bir şekilde videomu izleyebilirsiniz. Bu parfüm de ilk çıktığında mağazalarda kağıtta denemiştim, bileğimde denemiştim ve çok fazla şans vermemiştim. Bana biraz silik gelmişti. Fakat daha sonra havaların da ısındığı bir zaman diliminde bir gün boyunca üzerimde taşıdığımda çok hoşuma gitti ve dedim ki ilkbahar ve yazın kurtarıcı olabilir. Çünkü ben narenciyeli parfümleri çok fazla sevmiyorum. Akuatik parfümleri çok fazla sevmiyorum. Bu tarz parfümlerin ilkbahar ve yazın çok çok güzel olacağını düşünüyorum, en azından kendim için. Peki parfümün içerisinde neler var? Bunu da özellikle üzerime sıkmak istiyorum. Zaten markanın olmazsa olmazı yani misk ön planda. Miske eklenen beyaz çiçekler, temiz, ferah havayı kazandıran frezya, portakal çiçeği, yasemin notalarını hissediyorsunuz. Gene parfüme ferah havayı katan bergamot varlığı var. Biraz gül hissediyorsunuz. Odunsu notalarla da desteklenmiş. Çok keyifli, çok naif, çok yumuşak, hafif pudramsı bir parfüm. Parfümün hafif bir tatlılığı da var, hafif sabunsu bir havası da var. Performansı benim için gayet yeterli. Fakat bu markanın parfümlerinde şöyle bir sıkıntı var. For Her Forever'dan da bahsederken söylemiştim. Maalesef burnunuz bir süre sonra alışıyor ve kokuyu duymamaya başlayabiliyorsunuz. Kişiden kişiye de değişebiliyor. O yüzden mutlaka kendiniz test edip karar verin. Sıradaki parfüm ise Zara markasına ait Blanc Ensoleil'i. Muhtemelen yanlış telaffuz ettim ama ekrana da ismini yazacağım. Bu parfümü değil de başka bir parfümü anlatacaktım size bugün. Fakat maalesef bir teslimat, kargo konusunda bir teslimat sıkıntısı yaşıyorum. altı gün oldu galiba bugün. Aynı gün teslimatla Zara'dan bir parfüm satın almıştım. altı gün geçmesine rağmen ne doğru düzgün bir bilgi verdiler ne de teslim ettiler. Hala ulaşamadım. Online'dan alışveriş yaparken lütfen dikkat edin. Özellikle Zara'da bu sistem çok kötü çalışıyor. Bahsetmek istediğim parfüm irisli bir parfümdü. Onun da ismini yazacağım. Jo Malone işbirliğinde çıkartılmış bir parfüm. Ben üç dört ay önce kışın denemiştim fakat çok acelem vardı. Kuyruk vardı ve alamadım. Daha sonra hani bizim oradaki Anadolu yakasındaki bir mağazadan alırım demiştim. Fakat şu an Anadolu yakasındaki hiçbir mağazada neredeyse yok. Alamadım ve online'dan sipariş edeyim dedim. Başıma böyle bir şey geldi. Bir iris parfümü olarak ve bir iris sever olarak o parfüm benim hoşuma gitti. Fakat detaylı deneyemedim, o yüzden bahsedemiyorum. Mağazada sadece ilk beş on dakikasına hakim olabildim. Hani devamı nasıl geliyor, gerçekten güzel mi, kaliteli mi? Eğer elime ulaşırsa o parfümü de mutlaka anlatacağım size. Peki bu parfüm nasıl bir parfüm? Bergamot, misk ve Hindistan cevizi sütü ön planda. Böyle hafif tatlı, narenciyeli, oldukça böyle ferah hissettiren ve sizi tropikal bir sahil kenarına götüren bir parfüm. Hindistan cevizi sütünden gelen de kremsi bir havası var. Şimdi Hindistan cevizi yorumlarına baktığımız zaman vanilyanın içine gömülü o çok tatlı Hindistan cevizi yorumlarından değil, kesinlikle değil. Ferahlatılmış, o narenciye ile ferahlatılmış bir Hindistan cevizi yorumu var karşınızda. Bu parfüm Erkek bölümünde satılıyor bu arada. Kadın bölümünde satılmıyor. Lütfen erkek bölümünde satılıyor diye bir önyargıya kapılmayın. Kadınların zaten çok rahat kullanabileceği bir parfüm. Bu arada ben bu parfümü kullandıktan özellikle bir iki saat sonra parfümü Guerlain Coconut Fizz parfümüne benzetiyorum. Birebir değiller kesinlikle ama o tarzda, o havada parfümler. Guerlain Coconut Fizz maalesef üretimden kaldırıldı. Eğer o parfümü seviyorsanız bu parfümü de bir deneyebilirsiniz. Bu arada bu parfümün olduğu serideki diğer parfümler de benim hoşuma gitti. Ağır parfümler değil, daha çok böyle yazlık, ilkbaharlık parfümler ve bu seriyi de gayet ünlü bir parfümör yaptı. Parfümörün ismini de mutlaka yazacağım. Sıradaki parfüm ise Dior markasına ait J'adore'un son çıkarttığı flankerlardan bir tanesi. Daha önce aslında bir videomda bahsetmiştim. O zaman koleksiyonumda yoktu. Yeni çıkan parfümler videomda bahsetmiştim. Hatta alsam mı almasam mı diye biraz tereddütteyim demiştim. Ve daha sonra parfümü aldım, kullanmaya başladım ve kesinlikle çok beğendiğim bir parfüm oldu. Benim ilkbahar gelince aslında elimin ilk gittiği Dior markasına ait parfüm Dior J'adore Absolu. Çok çok severim. Daha önceki videolarımda da defalarca anlatmıştım. Fakat üretimden kaldırıldığı için şu an o parfümden tekrar bahsetmiyorum. Peki bu nasıl bir parfüm? Yasemin, Manolya, Hanımeli ve Neroli gibi taze beyaz çiçeklerle bezeli bir bahçenin içindeymişsiniz hissini yaşatıyor size. Oldukça temiz, sade, zarif bir parfüm. Bu arada parfüm alkolsüz ve teninize sürdüğünüz zaman sanki bir vücut sütü ya da losyon sürüyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Beyaz bir yapısı var parfümün. Her kokladığımda bir kadın böyle kokmalı dedirten parfümlerden bir tanesi oldu benim için. Duştan yeni çıkmışsınız ve beyaz çiçeklerle bezeli bir krem sürmüşsünüz tüm vücudunuza ve o kremin kokusu etrafa yayılıyor gibi. Alkolsüz olduğu için çok yüksek miktarda etrafa yayılmıyor. Onu da özellikle söylemek istiyorum. O yüzden etrafa yayılmadığı için sanki kalıcı değil gibi gelebilir size. Fakat yedi sekiz saat benim tenimde kalıyor. Yani tenimi kokladığım zaman o parfümün kokusunu, o temiz, çiçeksi, narenciyeli, yeşil kokuyu çok güzel bir şekilde alıyorum. Fakat etrafa, yani uzak mesafelere çok fazla yayılmıyor. Bu özelliğiyle de aslında birçok ortamda onu çok rahat kullanabilirsiniz. Başkalarını rahatsız etmeden güzel kokabilirsiniz. Sıradaki parfüm ise Yves Rocher markasına ait Plein Soleil. İlkbahar deyince Yves Rocher'den galiba ilk seçeceğim parfüm bu olabilir. Nasıl bir parfüm peki? Artık kollarımda yer kalmadı, o yüzden karta sıkıyorum. Oldukça canlı ve keyifli bir parfüm. Çok da parlak hissettiriyor. Böyle ışıldayan parfümlerden. Sümbülteber var parfümün içerisinde, bir de ylang ylang çiçeği. Beyaz ve sarı çiçek yoğunluğunu hissettiğiniz, kremsi de bir havası olan, Hafif tatlı, kendini gösteren, iltifat alan çekici parfümlerden. Sümbülteber çiçeği genellikle olgun bulunur fakat bu parfümün çok çok olgun olduğunu düşünmüyorum. Canlı, kıpır kıpır, dinamik bir tarafı da var. Hem ilkbahara çok yakışacaktır hem de yaza çok yakışacaktır. Özellikle son zamanlarda gerek designer'da gerek nişte bu tarz kompozisyonları aslında sıkça görüyoruz. Videolarımda da anlatıyorum. Genellikle beğenildiğini de söylüyorum. Bu da bir Yves Rocher versiyonu olmuş. Bu arada kalıcılıkla ilgili en azından benim tecrübem çok çok iyi olmadığı yönünde. Ben böyle bir üç saatte dört saatte bir tazeleme ihtiyacı duyuyorum. Sıradaki parfümüm Versace markasına ait Dylan Blue. Bu parfümü özellikle sizler çok soruyordunuz ve ben artık bir videoma eklemek istedim. Peki nasıl bir parfüm? Benim koleksiyonumda olmayan bir parfüm. Özellikle altını çizmek istiyorum. Ben biraz daha gençlere yakıştırıyorum bu parfümü. Floral, meyveli bir parfüm, ferah bir parfüm. Bana özellikle meyveli duş jellerini, şampuanları anımsatan bir parfüm. Çok fazla notası var. Hepsini saymayacağım. Hepsini tek tek de seçemiyorum zaten. Fakat meyveli tarafın baskın olduğunu söylemek istiyorum. Özellikle seçebildiklerimden yeşil elma, şeftali, frenk üzümü, hatta hafif de bir yeşil havası var bence. Hem bir tatlılık da var hem de böyle bir burukluk da var. Çiçeklerden de en çok ben gülü seçebiliyorum. Alt notalarında da zaten o temiz misk oldukça belirgin. Eğer böyle meyveli duş jellerini, şampuanları anımsatan ferah bir parfüm arıyorsanız bu havalarda kullanabileceğiniz parfümlerden. Sıradaki parfüm ise Atelier Rebul markasına ait Amorose. Sevgililer Günü için çıkartmış olduğu bir parfümdü markanın. Fakat ben özellikle ilkbaharın hafif esen böyle ılık akşamlarına çok yakışacağını düşünüyorum. Deniz kenarında bir mekandasınız ve akşam üzeri bir şeyler yiyorsunuz veya içiyorsunuz ve bu parfümü kullanıyorsunuz. Peki neler var parfümün içerisinde? Gül ve vanilyanın tatlılığına eklenen kırmızı meyveleri görüyorsunuz. Özellikle o açılışta ahududuyu hissediyorsunuz. Liçi var gene. Ahududu ve liçi, o kırmızı meyveler. Biraz tatlı bulduğum, biraz ferah bulduğum meyveler. Onun dışında parfümü birazcık daha ön plana çıkartan, kendini göstermesine yardımcı olan dozunda bir safran hissediyorum. O baharatlı çiçeksi yönü çiçeksi oryantal grubuna sokmuş bu parfümü. Kendini gösteren bir parfüm. Genel beğeniye uygun mu? Herkesin çok rahat beğenebileceği, kör alış yapabileceği bir parfüm değil. Onu da uyarmak istiyorum. Çünkü baharatlı havasını sevmeyenler olabilir. Bu arada parfümün tanıtımı yapılırken özellikle o pembe kokteylli fotoğrafları göreceksiniz. Gerçekten o fotoğraflar bu parfümü çok güzel yansıtıyor aslında. Pembe kokteyller ve yanında güller. Parfümün içerisinde buzi bir hava da var. Yani içki, alkol hissettiren notalar da mevcut. Çok çok farklı ve keyifli buldum bu parfümü. Şimdi parfümün içerisinde gül ve liçiyi görünce Delina'ya benziyor mu diye soracaksınız. Kesinlikle Delina'ya benzemiyor. En azından benim bildiğim parfümler içerisinde birebir hiçbir parfüme benzetemedim. Eğer çok zorlayacak olsaydım ve bir parfüme benzetecek olsaydım bu hangi parfüm olurdu diye düşündüğümde Louis Vuitton'un Ombre Nomade diye bir parfümü var.
Kesinlikle benzer parfümler değiller bu arada. O parfüm çok çok daha ağır bir parfüm. Fakat o parfümün içerisindeki gül, safran ve ahududu kullanımı bana nedense bir anımsama yaşattı. O parfümdeki o yoğun notaları, yani udu, tütsüyü sanki çıkartmışsınız ve çok daha baharlık, hafif bir parfüm haline getirmişsiniz gibi bir his var. Sıradaki parfüm ise Gucci markasına ait Gucci Bloom'un flankerlarından bir tanesinden bahsedeceğim size. Gucci Bloom parfümünü ben çok severim. Daha önceki videolarımda da size bahsetmiştim. Aşırı tatlı, sakızımsı olmayan bir sümbülteber yorumu aslında. Daha temiz, beyaz, çiçeksi bir sümbülteber yorumu. Bu parfümde ise o klasik Gucci Bloom'un içerisinde yer alan yasemin ve sümbültebere gül, hanımeli ve iris eklenmiş. Klasik Bloom'a göre biraz daha yoğun olmuş, biraz daha tatlanmış. Gül ve irisle birlikte de daha böyle pudralı, kremsi bir hale bürünmüş. Tam olarak yine size baharı, bahar çiçeklerini anımsatan parfümlerden bir tanesi. Gene çok çok keyifli bulduğum flankerlardan bir tanesi oldu. Sıradaki parfüm ise Prada markasına ait La Femme. Daha önce ben size Intense'i anlatmıştım. Bu parfüm de oldukça keyifli bir parfüm. Neler var içerisinde? Beyaz çiçeklerle sarı çiçeklerin bal mumu ve vanilya ile tatlandığı pürüzsüz bir parfüm diyebilirim. Temiz, sabunsu ve kremsi hissettiren bir parfüm. Sümbültebere eşlik eden egzotik sarı çiçekler, ylang ylang ve frangipani çiçeklerini hissediyorsunuz. Iristen gelen de böyle temiz, pudralı bir hava var. Oldukça zarif, güzel, temiz hissettirecek, her ortama uyum sağlayacak, ofis ortamlarında da güvenle kullanılabilecek bir parfüm. Frangipani çiçeği ve bal ortak noktaları olduğu için Chanel Beige'e çok benzetiliyor. Ben yüksek bir benzerlik göremiyorum fakat Chanel Beige'i seven bu parfümü de deneyebilir bence, sevebilir diye düşünüyorum. Ve son parfümüm Chanel markasına ait Chanel Chance Eau Fraiche. Sona narenciyeli bir parfüm eklemek istedim. Ben narenciyeli parfümleri çok fazla sevmiyorum. Beni eskiden beri takip edenler iyi bilir. Fakat son dönemlerde şunu keşfettim. Narenciyeli parfümlerin içerisinde eğer beyaz çiçekler birazcık daha kendini gösteriyorsa o parfümler hoşuma gidiyor. Bu parfüm de onlardan bir tanesi. Fakat yine de Chanel Chance Eau Tendre parfümünün önüne geçemeyeceğini de söylemek istiyorum. O parfümü ben çok çok seviyorum. İlkbahara ve yaza çok çok yakıştırıyorum. Fakat o parfümden de çokça bahsettiğim için bugün daha farklı bir parfümden bahsetmek istedim. Bu parfümün içerisinde de narenciyeler, aldehitler, yasemin ve odunsu notalar var. Nasıl açılıyor? Oldukça narenciyeli, daha doğrusu limonlu açılıyor diyebilirim. Eğer narenciyeleri sevmiyorsanız açılışını çok sevemeyebilirsiniz. Bayağı limon limon açılıyor. Fakat daha sonra zaman geçtikçe o yasemin ekleniyor parfümün içerisine. Ama böyle dozunda bir yasemin, aşırı bağırmıyor. Yasemin'in o beyaz çiçeksi kimliğiyle o narenciye havası birbirine karışıyor. Çok çok hafif tatlanıyor. Benim için Temiz, canlı, cıvıl cıvıl. Özellikle gençlere de önerebileceğim bir parfüm. Bu parfümü ne zaman kullanmayı tercih ederim? Çok spor giyindiğim zamanlarda. Bazen aşırı spor giyinebiliyorsunuz. O zamanlarda nasıl bir parfüm kullanacağım diye tereddütte kalabiliyorsunuz. Çiçeksi parfümler olmuyor, tatlı parfümler olmuyor, pudralı parfümler olmuyor. İşte öyle zamanların kurtarıcısı kesinlikle. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine size sormuş olayım. Bu video içerisinde yer alan parfümler hakkında neler düşünüyorsunuz? Siz ilkbaharda hangi parfümleri kullanıyorsunuz? Aşağıdaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.